Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun lif modeli yapacağız. Yapımı oldukça kolay, çok da kullanışlı güzel bir model. üç renk kullanacağım. Beyaz, yeşil ve kırmızı renkler. Elinizde hangi renkler varsa kullanabilirsiniz. Hatta bu modele elinizde kalmış artan renkler, farklı renkler kullanarak da rengarenk güzel bir model yapabilirsiniz. Çok uyumlu güzel bir model çünkü bu. Ee, ilk önce beyaz rengimle başlayacağım. İplerimin markası Bonbon Lif ipi. Tığımın numarası da beş numara. Hemen lifimizin yapımına geçelim. Modelimizi kurmaya fıstıklardan başlıyoruz arkadaşlar. Uzun bir lif modeli olacağı için fazla e, fıstık yapmanıza gerek yok. Ben on bir tane fıstık yaptım. Bakın şöyle göstereyim. on bir tane fıstık üzerine kurulan kolay bir model. Kenarı için bir tane fazladan fıstık yaptım. Normalde şöyle şunu saymayın. on bir tane fıstık yeterli. Daha uzun istiyorsanız yapabilirsiniz ama bu e, en kısmı zaten boyu değil. O yüzden on bir tane yeterli. Bir tane kenarı için fıstık yaptım. Kenar fıstığı. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Bakın birinciye değil ikinci boşluğun içerisine bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. İkili fıstıklar yapıyoruz. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Yanına bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Böyle kutucuklardan oluşan kolay güzel bir model. Devamını anlatacağım zaten. Tepeye bir fıstık. Yanına bir fıstık yapıyorum. Şuraya. İkisini beraber kapatıyorum. Sıramızın sonuna kadar ikili fıstıklarla devam edelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Birinci sıramız bitti. Şimdi hemen ikinci sıraya geçiyoruz. Burada uzun lif modeli olacağı için e, kulp kısmını burada oluşturacağız. Önce kenar fıstığı yaparak sıraya başlıyorum. Fıstığımızı kapattım. Tepeye bir fıstık. Yanındaki boşluğun içerisine şuraya bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tepede şu an bir tane fıstığımız var. Üç tane fıstık oluncaya kadar yapacağız. Yani iki tane daha ikili fıstık toplayalım.
Tepeye ve yanına bir tane fıstık yaptım. İkisini beraber kapatıyorum. Şimdi üç tane yapmamızın sebebi de şu arkadaşlar. üç tane de diğer tarafta bırakacağım. Ortada iki, dört, beş tane fıstık kalıyor. beş tane fıstık yeterli. Kenarları eşit olsun diye üçer tane bırakacağız. üç tane yaptım fıstık. Şimdi altta da beş tane fıstık olduğu için tepeye beş tane üst üste fıstıklar yapacağız. Birinci fıstığımızı yaptım. Bunu hemen kapatıyorum. Tepeye bir fıstık daha yapıyoruz. İki tane oldu. Dört tane fıstık yaptım arkadaşlar. Beşincisini kapatmıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Bu beşincisi. Beşinci fıstığı kapatmadan ipi tığın üzerine alıyorum. Alttan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci fıstığın bitimindeki boşluğun içerisine bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. İkisini birlikte tığımızın üzerinde iki tane fıstığımız var. İkisini beraber kapatıyorum. Şimdi buradan sonra üç tane daha fıstık yapacağız. Bakın bir, iki, üç. İkili fıstıklar yapacağız. Onun için tepeye bir fıstık yapıyorum. Yanına bir fıstık. İkisini beraber kapatıyorum. Bir tane fıstığımız hazır. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Yanına bir fıstık. Yine kapattım. Sonuncu fıstığımızı da yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Sıramızı tamamladım. Hemen çeviriyoruz. Üzerine bir sıra daha yapacağız. Şurada iki tane fıstık kalıncaya kadar. Hemen yapalım. Kenar fıstığıyla başlıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepeye bir fıstık. Yanına bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum.
Hiçbir değişiklik yok. Artırma eksiltme zaten yok. Sıramızı devam ederek iki fıstık kalıncaya kadar yapalım ikili fıstığımızı. Sıramızı tamamladım. Sıramızın sonuna geldim. İki tane fıstık kaldı. Bu iki tane fıstık kalıncaya kadar yapmamızın sebebi de buradan sonra diğer rengimi alacağım. Böylelikle modelimize küçük bir farklılık katacak yani arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yapıp sonra sırayı da değiştirebilirsiniz. Bu detay bir modelde görmüştüm, bir lif modelinde. Hmm, tasarımı kime ait tabii ki bilmiyorum. İlk defa kim yaptı bilmiyorum ama e, hoşuma gitmişti. Bu modelde kullanmak istedim. Uzun bir lif modeli yapacağız zaten biz. Şimdi e, kırmızı rengimi sabitledim. Farklılık yok arkadaşlar. Herhangi bir eksiltme, artırma. Sadece rengini e, değiştirdik burada bu sıradan itibaren. iki üç sırada kırmızı ile yapıp sonra yeşil rengime geçeceğim. Tepeye bir fıstık yaptım. Dibine bir fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Yani e, beyazdan sonra iki fıstık, yani sıra sonuna kadar iki fıstık kalıyor. Sıranın sonuna kadar bu rengimle yapıp devam edeceğim. Bakın sıranın sonunu bu şekilde yaptım. Yani dediğim gibi artan iplerinizle de yapabilirsiniz. Diyelim ki artan ipiniz bu kadar çıktı, yaptınız. Devamına geçip farklı bir renkle devam edebilirsiniz. İlla sıranın sonunu getirmek şart değil. Böyle de güzel görünüyor arkadaşlar. Farklı bir model olmuş oluyor. Yine devam ediyorum kırmızı rengimle. Aynı şekilde hiçbir farklılık yok. Önce kenar fıstığı yaparak başlıyorum sıraya. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Yanına bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bakın şöyle. Sıramızın sonuna kadar ikili fıstık toplayarak devam edelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Sıranın sonuna geldim. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Ee, şu an kırmızıyla bir sıra yaptım. İki sıra daha yaptıktan sonra iki fıstık kalıncaya kadar yapacağım. Sonra yeşil rengimi alacağım arkadaşlar. Hep bu şekilde devam ettireceğim. Yeşille de yine üç dört sıra yapıp iki fıstık kalıncaya kadar yaptıktan sonra ipi koparıp diğer rengimi sabitleyeceğim. İstediğiniz uzunluğa gelinceye kadar modeli ilerletebilirsiniz. Ne kadar uzunlukta istiyorsanız oraya kadar devam edelim. Ondan sonra ben size diğer tarafın, yani bitiş kısmındaki kulp kısmını ve kenar oyasını anlatacağım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıra boyunca yaptım. Bu kadar büyüklük benim için yeterli arkadaşlar. Yaklaşık bir kırk santim kadar oldu. Daha büyük istiyorsanız sırayı uzatabilirsiniz. Ben şimdi başlangıçta yaptığım kulp kısmını, bitim kısmını da yapacağım. Bunu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Başlarken beyazla başladığım için biterken de e, beyazla devam edeceğim. Yeşil ipimi kopardım. Buraya hemen beyaz ipimi sabitliyorum.
Beyaz rengimi sabitledim. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Aynı şekilde iki fıstık kalasıya ipimi koparmıştım. Şimdi buradan aynı şekilde bir farklılık, eksiltme, arttırma zaten yok. İkili fıstık toplayarak sıraya devam ediyorum. Bir tane fıstık yaptım. Yanına bir tane daha yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık. Yanına bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Hemen çeviriyoruz arkadaşlar. Çevirdim. Aynı şekilde devam ediyorum. Önce kenar fıstığı yaptım. Kenar fıstığını kapatıp tepeye bir fıstık, yanına bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Başlangıçta sadece bir sıra tüm yapmışız arkadaşlar. Bir sıra boyunca örelim. İkinci sırada zaten e, şu kısmı yapacağız. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Birinci sırayı yaptım. İkinci sıradan da tepede üç tane fıstık olacak şekilde ikili fıstıklar topladım. Şimdi bu kulp kısmını yapacağız. beş tane fıstık yapmıştık. Beyazla şu kısmı göstereyim bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi aynısını buraya da yapacağız. beş tane üst üste fıstık yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Fıstığımızı kapattım. Birinci fıstığımızı üst üste beş tane fıstık yapalım buraya. beş tane fıstığımızı yaptım. beşinci fıstığı kapatmıyoruz. İpi tığın üzerine aldım. Alttan da beş tane fıstık sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşincinin bitimine ortadaki boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımızın üzerinde iki tane fıstığımız var. İkisini beraber kapatıyorum. Şu şekilde olacak. Tekrar buraya üç tane ikili fıstık yapacağız arkadaşlar. Tepeye bir fıstık yapıyorum.
Yanına bir fıstık. İkisini birlikte kapatıyorum. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna geldim. Bu şekilde oldu. Şimdi üzerine bir sıra daha yapacağız arkadaşlar. Böylelikle lifimiz bitiyor. Kenar oyasını yapıp lifimizi tamamlayacağız. Hemen kenar kısma kenar fıstığını yapıyorum bir tane. Fıstığımızı kapattım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Yanına bir fıstık. İkisini birlikte kapatıyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Üzerine bir sıra daha yaptım. Bakın başlangıç kısmında olduğu gibi bu şekilde oldu. Uzunluğu da gayet iyi. Yapımı oldukça kolay. Çok da kullanışlı bir model arkadaşlar. Şimdi hemen beyaz rengimi koparmadan kenar oyasını yapacağım. İçinde kullandığınız herhangi bir renkle de kenar oyasını yapabilirsiniz. Birlikte kenar oyasını yapalım. Daha önce kullandığınız, kolayınıza giden, hoşunuza giden bir modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Örümceği yaptım. İpi tığın üzerine aldım. Hemen ilk boşluğun içerisine bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar oyası biraz dolgun olsun diye beş defa batarak yaptım. dört tane zincir çekip tepesine sabitliyorum yaptığımız fıstığın. Üzerine pıtırcıklar yapıyorum. Dörder tane zincir çekerek üç tane pıtırcık yapacağım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Sıkılaştırıp bir zincir çekiyorum. Buraya bir tane örümcek yapıyorum. Örümceği kapattıktan sonra bir sonraki boşluğun içerisine sabitliyorum. Bakın şöyle olacak arkadaşlar. Bu model hem kolay hem de hızlı biten, çabucak örebilen bir model arkadaşlar. Yapımı da kolay. Bakın tekrar göstereyim. Bir tane örümcek yapıyoruz. İpi tığın üzerine aldım. Hemen yandaki boşluğun içerisine bir tane fıstık yapıyoruz. Fıstığı kapattım. Tepesine dört tane zincir çekiyorum ve pıtırcık yapıyoruz. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Tepeye sabitliyorum. dört zincir. Bu zincir yerine örümcek de yapabilirsiniz. Veya fıstık da yapabilirsiniz. Bakın üç tane yaptım. Bir zincir çekip bir örümcek yapıyorum.
Yanındaki boşluğun içerisine sabitliyorum. Şöyle. Hem kolay hem de çabucak bitebilen bir model. Yapımı da oldukça kolay. Bakın şöyle göstereyim. Sıranın tamamını bu şekilde devam edelim. Köşelerde eğer ihtiyaç duyarsanız bir tane değil de iki tane fıstık da yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Kenar oyası bitti. Sizlere şöyle yakından da göstereyim. Beğendiğiniz, hoşunuza giden, kolayınıza giden farklı bir modeli de uygulayabilirsiniz. Lifimizin bitmiş hali bu şekilde. Gayet güzel, kullanışlı, yapımı da oldukça kolay bir model. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.